Merhaba sevgili balık burçları ve yükselen burcu balık olanlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili balık burcu, bu hafta aşk hayatında bazı farkındalıklar yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Yakın zaman önce aldığım bir karardan pişmanlık duyacağım bir zaman döngüsüne girdiğinizde sizlere belirtmek istiyorum. Ayrılıkların sana verdiği acıyı bu dönemde tarif etmek oldukça zor olacak arkadaşlar. Ama kalbinin sesini dinlemekte zorlandığında bazı türden kararlar alabileceksiniz sevgili arkadaşlar. Ancak yüzleşemediğin şeyler nedeniyle geriye dönüş yapmanız biraz zor olabilir arkadaşlar. Ancak atacağınız adımlarla partnerinizin veya eşinizin veya sevgilinizin size tekrar dönmesini sağlayabileceksiniz sevgili balık burçları. Bu hafta kariyerinde ve sosyal hayatında büyük çıkışlarınız devam edecek arkadaşlar. Bu hafta bol bol kitap okumak isteyebilirsiniz ve yeni bir proje için hazırlık aşamasına geçebilirsiniz. Sevdiklerine verdiğiniz değer bu dönem oldukça artıyor arkadaşlar. Kimseyi üzmemek adına bazı konularda susmayı ve geri planda durmayı kesinlikle tercih edebileceğiniz bir hafta sizleri bekliyor. Seni çıkmaza sürükleyecek nitelikte olan durumlardan uzak durmanız sizin açınızdan bu hafta çok olacak arkadaşlar. Bir zaman sonra kendini daha iyi ve daha huzurlu hissedebileceksiniz ve aynı zamanda o zamana kadar sessizliğinizi sürdürmeli ve gereksiz didişmelerden, gereksiz tartışmalardan veya gereksiz konuşmalardan uzak durmanız siz açısından daha iyi olacaktır. Çünkü bu gibi gereksiz olaylarla birebir müdahale ettiğiniz zaman kendi kişiliğinizden ve kendi saygınlığınızdan belki kaybettiğiniz bir şeyler olabilir ama geri planda durduğunuz zaman arkadaşlar saygınlığınız bir kat daha artacaktır sevgili balık burçları. Evet sevgili balık burçları, haftalık burç yorumumuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videomuza yorum ve like atmayı unutmayınız. Güzel bir haftanın sizlerin olması dileğiyle, sevgiyle mutlu kalın. Her ne kadar dilim sürçülisan ettiyse şimdiden affola sevgili balık burçları.